Merhabalar. ÖSYM AYT Edebiyat sınavında hangi şairlerden soru sorar videomuza hoş geldiniz. Birinci videomuz Tanzimat Edebiyatı ile başlıyor ve Tanzimat Edebiyatı'nda İbrahim Şinasi. Ben rastgele yazacağım. Tanzimat olsun, Servet Fünun olsun, divana kadar karışık videolar çekeceğim arkadaşlar. Birinci başlığımız İbrahim Şinasi. Şimdi İbrahim Şinasi ile ilgili ne bileceksin? Akıl, kanun, hak, özgürlük vesaire bunlarla ilgili ilk bu kavramları ilk kullanan, ilk bahseden kişi kimdir? İbrahim Şinasi. Tercüman-ı Ahval gazetesini çıkartıyor. Bunun önemi neydi? İlk özel gazeteydi değil mi? Yalnız ilk makale de, edebi makalemiz nerede yayınlanıyor? Burada, Tercüman-ı Ahval'da. İlk makale. Geldim. Şimdi ÖSYM hangi eserleri sana sorar bu şair verirse? Şimdi dikkat. 1. Şair evlenmesin falan aklından çıkar. Bunu sana vermez parçada. Yani %1 ihtimaldir. Ama tercüme manzume bu bir şiir çevirileri. Çeviri. Müntabatı Eşar şiirlerini topladığı eser. Bu da şiir türünde bir eseri var. Bunları çok çok iyi bileceksin. İşte bu parçada verir. Ha, yeniliğin öncüsü, ilklerin adamıdır. Noktalama işareti ilk kullanan kişidir vesairedir. Birçok birçok özelliği var. Türkçe'ye çok önem veriyor ama şu iki özellik, şu iki eser mutlaka şey yapılacak. Aman ha, gidip şair evlenmesin falan çok uğraşma bunda. Onun modası geçti. Moda bu arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir de şu madde. Görüşmek